Coolsto'ya gelen yeni araçları inceliyoruz. İlk aracımız Matsuda figürlü R32. Oldukça güzel, figürü de tatlı. Bence kaçırmayın derim. Kaido House BBS Tent. BBS'in lastikleri ve içinden flama çıkıyor. Kaido House Honda Civic Kaido Roulette versiyon 1. Rengi çok güzel. Bence Chase yakalayabilirsiniz. Şansınızı deneyin derim. BBR Works Maserati MC12. Kaido House Datsun 510 Vagon 4x4 Offroad severlerin kaçırmaması gereken harika renklere sahip mükemmel bir araç. Kaido House BMW M3 E30 kasa, çok serseri bakışları var. bbr Ferrari SF90 kaçırılmaması gereken modellere bunu da ekleyin. Mükemmel bir araç. Kaido House Nissan Skyline 2000 GTR, Aston Martin DB5 Sierra Blue renginde klasik severlerin kaçırmaması gereken bir model. Kaçırmamanız gerekenler listenizin başına eklemeniz gereken bir araç Lamborghini Huracan LB Works imzalı Red Bull dekalli mükemmel bir parça. Japon severlerin gözdesi Mazda RX-7, Jaguar CX-75, Toyota GR86 HKS dekalli bu bebeği kaçırmayın derim. Liberty Walk ve Abbas işbirliğiyle yapılmış Abarth 595 Manita'ya alınmalık sevimli bir araç. Nissan Skyline R32 Wheelside Combat beyaz rengiyle muhteşem gözüküyor. Görür görmez havada kaptığım nadide model Porsche 911 Dakar Black gerçekten muazzam bir araç. Detayları efsane, rengi bebeksi, bu araç kaçmaz. Aston Martin DBS, rengi ve jantlarına bayılacaksınız. Muazzam bir çalışma olmuş. Ve son aracımız Nissan Silvia S15 Liberty Walk imzalı bu araca bayılacaksınız. Bütün araçları inceledim. Senin favorin hangisi? Yorumlara bekliyorum.